Evet, şu anda Lviv şehrinde abidik gubidik şeylerin satıldığı bir mekana gireceğiz. Hadi bakalım. Neymiş bu abidik gubidik şeyler? Do you want to see something amazing? It's writing down. Aa, burası. Oh, what the fuck. Evet. Abidik gubidik şeyler. Part 1. Burada yoga yapıyor herhalde. Ablamız. Aha. Eisenberg. Do you speak English? It's really cool place. Do you mind if I record? Okay, cool. Thanks. Dünyanın en garip marketine girdik. <laughs> Ne diyeyim, market mi diyeyim? Hediyelik eşya mı diyeyim? Ne diyeyim ben bilemedim buraya ya. <laughs> Ne satıyor burası? Ukrayna'da kaybolmacalar. Bir tane steakhouse varmış. Orayı arıyoruz ama et yemek için şu anda yok ortalıkta. Kiliseye mi geldik? Buldun mu? Vallahi bulduk ha. Bulduk. <laughs> Anasını satayım. Çok güzel duruyor ha. Birazdan tadına bakacağız. Ondan sonra deneyip denemeyeceğiniz hakkında bilgi vereceğim. Anasını satayım, şunlara bak lan. Bayağı lezzetli gözüküyorlar. Bakalım daha neler var buralarda. Hello. Ve inanılmaz etimiz geldi. Duyduğuma göre Nusret'teki ete benziyormuş tadı. Bakalım nasıl olacak. Hadi Burak bir başla bakalım. <laughs> Oo, ne güzel kesiliyor öyle. Bak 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 bak.
Biraz fazla yumuşak.
Lviv'in merkezinde Steakhouse. Fiyatlar gerçekten çok uygun. Yani şunu kaçtı? 160 mıydı? 180. Yani yaklaşık kaç Türk lirası yapıyor? 187'ye bölsen 20 lira falan yapıyor. Nasıl? Güzel mi? Şimdi sıra bende. Bismillahirrahmanirrahim. Oha.
Places there are, such as Rynok Square, also the Museum of Gun, it's called Arsenal, Shevchenkivsky High, High Castle, City Council.
Aha.
There are a lot of nice churches and historical streets, such as Virmenska Street.
Like, were you working in some tourist company or something like that?
No, I'm not a guide. I'm mathematics. According to my specialization, I'm mathematics. I graduated Lviv Polytechnic, the faculty of Applied Mathematics.
Wow, that's really cool. Okay, we should go right now. Okay, see you later. It was really nice meeting you.
Nice to meet you. Do you have a Facebook?
I do, I do. Evet. Gerçekten şu ana kadar dolaşmış olduğum Avrupa şehirleri arasında Burak'ın sözünü alarak yani <laughs> en yaratıcı şeylerin satıldığı bir şehir diyebilirim. Gerçekten. Şuralara bakarsanız. Evet. Çok çok güzel. <laughs>
Kind of that where I got the kind of ideas to change the brands, to make it more smart.
Ukrayna'nın Rusya'ya olan düşmanlığını burada görebiliyoruz. <laughs> Putin suratlı tuvalet kağıtları. <laughs> Bir tane bar var burada. Barda işte Putin'in bir resmi var. Dart atabiliyorsun falan. Paspasların çoğunda Putin'in resmi var. Bayağı nefret. Çikolatası çok meşhurmuş. Ve şu anda oraya giriyoruz. Aa, şöyle gidiyoruz herhalde. Hello. Can we go? <laughs> Oğlum çok güzel kokuyor. Ev yapımı eritme çikolata. Üzerinde bademler var. Ve inanılmaz leziz. İnanılmaz leziz. Ben böyle bir çikolata daha hayatım boyunca denemedim. Aa, içinde siyah ve beyaz çikolata var. Ve biraz da süt karışık. Üzerine de şöyle ufak kaldığım hostelle ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi ufak bir mutfağı. Böyle güzel bir alanı var. İsmi Hotel Motion. İki tane odası var. Biri 8 kişilik yataklı, biri 4 kişilik yataklı. Ben 8 kişilik yataklı olandayım. Şöyle. Aşağı kata perde, üst kata perde yok. Üst katta kalıyordum ben.
Böyle her çeşit prizi bulabilirsiniz. Sıkıntı yaşamazsınız. Amerikan prizi var. Normal USB girişi var. Öyle. Bakayım. Başka da bir şey yok.
From Lviv. Back.
Okay, from Lviv. Thanks. Thanks. What